İHKİB Başkanı. Hoş geldiniz Mustafa Bey. İlk çeyrek büyümesine yine ihracat desteğini bir kez daha gördük. Elbette bu dönem için tebrik ediyoruz. Çünkü Türkiye ekonomisi için elzem diyoruz, olmazsa olmaz diyoruz ihracat. Sizden dinleyelim biraz rakamları.
Evet, çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar Güzem Hanım. Evet, rakamlar bu dönem gerçekten büyüme rakamları %7 civarında geldi. Güzel ve moral ve motivasyonu artırıcı şekilde. Biz zaten biliyorsunuz hazır giyim sektörü olarak pandemi sonrası Haziran döneminde var olan artışımız aynı şekilde bu kapsamda devam ediyor. İhracat rekorları her ay farklı bir şekilde dile getiriliyor. Hem istihdam anlamında olsun hem de Türkiye'nin büyümesi ve ihracatında ortaya koymuş olan Türkiye ihracatçıların ortaya koymuş olduğu performans gerçekten takdire şayan bu dönemde. O yüzden büyümeye de %1.2 oranındaki katkıdan dolayı ben bütün üreticilere, ihracatçılara sizin ekranların başında da teşekkür ediyorum. Şimdi üretim Türkiye için önemli noktalardan bir tanesi. Biz geleceğimizi ancak ve ancak üretim yaparak, ihracat yaparak, gerek iç piyasaya da satarak üretimle büyümeyi aslında sürdürülebilir noktaya getirebiliriz. Tabii bazı sektörler bu dönemlerde daha düşük yaptı. Hizmet sektörü çok çalışmadı, onların katkısı çok fazla olmadı. Tabii önemli olan bütün hizmet sektörü ve inşaat sektörüyle beraber üretim sektörünün de sektörüyle beraber lokomotif bir şekilde büyümeye katkı sağlamak. Ama bunların başında ilk başta gelmesi gereken şey üretim. Yani üretimin, Türkiye'deki üretim sürekli bir artış trendinin olması gerekiyor. Bu dönemlerde özellikle ham maddede biraz sıkıntılar yaşıyoruz. Eğer o sıkıntıları da minimize ettiğimiz takdirde,
Peki bir bağlantımızda bir problem yaşadık Mustafa Gültepe ile. Kısa bir araya gidelim, aranın arkasından tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, kısa bir aranın arkasından devam ediyoruz. Tekrar İHKİB Başkanı Mustafa Gültepe'ye dönelim. Mustafa Bey, tekrar sözü size vereyim. Özellikle imalat tarafını da söylüyordunuz. Neler söylersiniz?
evet, teşekkür ediyorum. Yayında bir kesiklik oldu. Üretim sanayisi ve imalat sanayisi özellikle şu dönemlerde söylemiş olduğum gibi pandemi sonrası Haziran döneminde yaklaşık önümüzdeki Haziran'da bir yıl olmak şartıyla beraber artarak devam ediyor. Rekorların kırıldığı yıllar ve aylar oluyor özellikle pandemi sonrası.
Sektör hem hızlı hem değişim dönüşümü çok kolay bir şekilde adapte yapabiliyor. Anadolu'nun her tarafında özellikle son dönemlerde üretimlerimiz ve yatırımlarımız bu kapsamda devam ediyor. Yani biz Türkiye'nin geleceğinin üretimde ve üretimden ihracat ya da iç piyasa gibi olan satışlardan ama üretim ağırlıklı olacağını, olması gerektiğini ve bu konularla ilgili özellikle stratejilerin belirlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü üreten ülke, gelişmekte olan ülke ve büyüyen ülke anlamında büyüme rakamlarının da bu şekilde üretimden kaynaklı olması geleceğimiz açısından bence çok daha farklı noktalara ülkenin gelmesi demektir. Üretmeye, çalışmaya bu kapsamda biz hazır giyim sektörü olarak istihdamı artarak devam ettiriyoruz. Şu anda sektörümüzün yaklaşık %80 kapasiteyle, dolu kapasitesiyle çalışıyor. Önümüzdeki 3 aylık, 4 aylık dönemlere bakınca siparişlerde çok büyük problem olmadığını görüyoruz. Avrupa'nın açılmasıyla, daha fazla açılmasıyla beraber taleplerin artabileceğini bu kapsamda düşünüyoruz. İnşallah yarın Cumhurbaşkanımız yapacak olduğu toplantı sonrası Türkiye'de biraz gevşemeyle beraber mağazaların hafta sonu açılmasıyla beraber yine iç pazarının büyümesiyle beraber önümüzdeki dönemde Türkiye ekonomisi açısından, ihracat açısından çok daha olumlu sinyallerin gelebileceğini şimdiden görmek bu kapsamda mümkün. İnşallah iyi olur diye düşünüyoruz.
Peki son sorum da şu olacak. Yani artık klişe bir soru farkındayım ama sormak da durumundayım. Kur elbette, döviz. Çünkü rekor geldi hem dolara hem de euro TL'ye. Şimdi ilk çeyrekte ilginç olan Ağbal dönemindeki politikalarla biraz döviz sakinleşmişti. Fakat hani hep kurun düşüşünü istemez ihracatçı derler ama bu öngörülebilirlik ortamı sizde desteklemiş belli ki. Yani ilk çeyrek çünkü kur geri çekiliyordu. Fakat şu an tekrar biraz oynaklığın arttığını ve her hafta yeni bir rekor geldiğini görüyoruz. Hem dolara hem de euroya. Nasıl görüyorsunuz bu tarafı?
Şimdi tabii bu taraf bu şekilde artışların, yükselişlerin ya da düşüşlerin yani hiç kimse fayda getirmeyeceği aşikar. Hep konuştuğumuz konulardan bir tanesi sizin de belirttiğiniz gibi. Özellikle tabii büyümede ve dijitalleşme kurlar aşağı doğru hamle yaparken o dönemlerde yatırımların biraz daha geldiği, teknolojinin yenilendiği aslında dönem oldu. Kasım sonları ve Aralık sonundaki kurlarla beraber. Çünkü sanayici bunları görüyor. Çoğu özellikle makina sektöründe bazı, işte bizim konfeksiyon sektörünün %90'ı bu kapsamda ithal yapılan makinelerden, gerek diğer tekstil sektörü de keza aynı şekilde içeride yapılan ve teknolojik makineler yavaş yavaş yerine gelmeye başladı.
Biz istikrarlı olmasından yani yana olduk. Ama yani şu dönemdeki kurların umarım ki yani bu noktalardan aşağı doğru dramatik bir düşüşler olmaz. Ya ihracatçıyı aslında ve üreticiyi ve rekabet etme potansiyeli iyi bir şekilde artırıyor. Çünkü fiyat seviyesi belli bir baz alınarak yapıldıktan sonra yabancı müşteri tekrar o fiyatları revize etme noktasında o bölgelerde, o ülkelerde çok enflasyon olmadığı için anlamakta zorluk çekiyor. Umuyorum ki bundan sonraki hareketler yukarıya doğru enflasyon oranında bir artışın olması bütün ülkeyi, bütün ihracatçıyı bence bu kapsamda çok daha pozitif bir yönde etkiler. Ama tekrar 8'lerin görebilecek olduğu bir noktalarda geri vites yapma gibi noktaya geliyorsunuz. Önemli olan devamlılığında bu noktalardan yukarıya doğru kademeli bir şekilde enflasyon oranında artışların sağlamasıdır. Bu bize güç verir. Rekabet etme şansımız ülkede doğuyor ve özellikle ihracatın artma noktasında çok da büyük itici bir ivme gücü oluyor diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için Mustafa Bey.
Biz teşekkür ederiz. İyi.